on ikinci Sea to Sky Extreme Enduro yarış organizasyonumuzu on üç on altı Ekim'de e, Kemer'de gerçekleştiriyoruz. Hazırlıklarımızı tamamladık. E, yaklaşık otuz üç ülkeden üç yüz elli yaklaşık kayıt var şu anda. Bu yıl çok iyi bir ilgi var. Geçtiğimiz iki yıldaki geri dönüşlerden e, iyi kayıt aldık. E, etabımız geçtiğimiz yıllara göre biraz daha zorlu. E, Sky Race yarışımız geçen yıl çok hızlıydı. Onu biraz daha yine Extreme Enduro e, standartlarına çektik. dört günlük güzel bir yarış olacak. E, sporcuları uğraştıran bir e, etap. Yine tabii e, profesyonel yarışçılarımız, fabrika yarış takımlarından e, ünlü yarışçılarımız burada e, geliyorlar. Hazırlıklarını yaptılar. Burada olacaklar. Yani e, otuz üç ülke bahsettiğim gibi biraz önce. Bunun yanında fabrika yarış takımcı, e, yarışçıları var. E, yine gelen bireysel e, yarışçıların reklamları, medya temsilcileri, sonuçta hepsi Kemer'e geliyorlar. Bu aynı zamanda bir tanıtım hizmeti. Kemer için e, güzel bir fırsat. E, ki e, videolarımız e, veya medya paylaş, sosyal medya paylaşımlarımız çok büyük kitlelere ulaşıyor. Yine bu yıl bunlardan birini gerçekleştireceğiz.